Hepinize merhaba arkadaşlar. Ekiple korku gecesi yapıyoruz ve devour oynuyoruz. Yanımızda Baturay ve Mami var. Kameraları açık. Bir de Çağrı'da Adonix var. Arkadaşlar muhteşem bir korku oyunuyla karşınızdayız ve Twitch'te canlı yayındayız bunu yaparken. Sen de yayınları kaçırmamak için aşağı linklerden yayınları takip et. Burada da chatimiz var. Hi YouTube, hi YouTube yazıyor bütün destekleyen, abone olan herkes. Sen de abone olup desteklemeyi unutma. Ben hiç bilmiyorum oyunu arkadaşlar.
U S A, two thousand six.
A B D Kaliforniya iki bin altı, Kaliforniya'nın Çakal Vadisi yaz güneşi altında kavruluyor.
California's Coyote Valley is blistering under the summer. Anna Puerta, leader of demonic local cult The Watchers of Azazel, has not been seen for weeks.
Azazel, Gözcüleri adlı şeytani bir yerel tarikatın lideri olan kadın haftalardır görülmemiş.
After her succession in two thousand four, Anna became obsessed with the idea of summoning Azazel himself.
Bu bir tarikat lideri bir kadınmış.
For two years, Anna experimented with rituals found in ancient texts as she searched for a way to raise the goat demon.
Çağırma fikri mi? Cin çağırıyor. İki yıl boyunca keçi iblisini diriltmenin bir yolunu ararken tarihi metinlerde bulunan ritüelleri dinledi. Oo, keçi iblisi ne lan?
The group fears that she has finally arrived at Anna's house to find out what or who has gone wrong.
Keçilerin şeytanı mı? Anna'nın evine geldik. Ve kimin ya da neyin yanlış gittiğini öğrenmek için Anna'nın evine gelmişiz. Ne yanlış gitmiş acaba? Ee? Çok karanlık lan.
Kanka sonunda geçtin şurayı ya.
Şükür a**ına koyayım.
Oğlum ben yayın yapıyorum ya.
Mal mıdır nedir ya?
Allah Allah, oturdu bize oyunun hikayesini izlettiriyor ya.
Ya kardeşim ben de sanki çok mutluyum hikaye
Bismillahirrahmanirrahim. Sesim geliyor, sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
izlemekten. Aa, dudağını çek.
Bir dakika.
Tuşlar ne beyler?
Tamam başlasaydık. Bak F ile sen kimsin?
Harbi bu haritayı hiç bilmiyoruz ya.
Buyum.
Bu sarışın çıtır.
Bu bu.
Bu sarışın Enes mi?
Evet.
He.
He?
Aman burada da bakayım. Sağ klikle şeyleri öl- öldürüyorsun. Küçük yaratıkları öldürüyorsun, tamam mı?
Oğlum oradan bir şey mi bakıyor lan?
Tamam.
Mor U V açıyor. F ile normal ışığını açıp kapatıyorsun. O kadar.
Hayır bence ondan değil.
Oğlum buradan şu kapıyı açmıyor muyuz? Bu kilidi falan açmayacak mıyız?
Yok yok, gel biz atlıyorum.
Böyle bir teknik mi?
Enes'in sesi niye boğuk oldu?
<laughs> Biraz uzaktaydım galiba.
Alo, düzelt. Çok, çok uzaktaydı.
Çağırma ayini için keçileri toplamak kolay olmadı. Çağırma ayini.
Dağılın dağılın.
Ne yapıyoruz? Dur bekle, dur bir plan yapıp oyunu anlamamız lazım.
Ne dağılıyoruz ya?
Dur.
<laughs> Tamam tamam, dağılmıyoruz, şaka yaptım.
Dur bir bana bana da bir şey verin.
Bak benzin buldum.
Bunları nereden topluyoruz?
Al.
Gel kanka al bunu, al bunu.
Etrafta mı? Ne?
E'ye bas.
Nasıl atıyorduk lan? Atmayı ben de unuttum.
G, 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 G.
Al attım.
Okey.
Tamam burada bir şey yok. Evin sağından gidelim ya. Buralar kapalı zaten.
Beni tek bırakmayın oğlum. Ben ilk defa oynuyorum.
Enes şimdi biz bir şeyi başlatmadan oyun başlamıyor yani. Bir tane bir tane safe zone belirleyeceğiz. İtemleri oraya toplayacağız önce.
Ya
Niye böyle konuşuyorsunuz?
Nasıl?
Böyle.
sen tombik kimsin sen?
O ben değilim, o ben değilim, o ben değilim.
He.
Benim kanka.
<laughs> Bu Mami.
Ben bu <laughs>
<laughs> Bu Baturay. Ado hangisi?
bu yaşlı dede benim, yaşlı dede benim.
Bu yaşlı Ado. İyi, ben de sarışın kadın. Bu kim
Hadi hadi.
Gel sarışın.
ağzıyım Mami?
Ben de var ya bu ara
Gidelim.
Aa.
kızıl sevmeye başladım he.
Gidelim beyler.
Şey bak, bu samanı alın.
Saman, saman buldum ben.
Samanı alın. Saman var lan.
Benzin var, benzin var. Eli boş olan benzini alsın. Eli boş var mı?
Benim dolu.
Benzinim benzinim var.
Samanım var. Saman var, benzin var. Bu sağdan gidince oyun mu başlıyor?
Kanka itemleri bir yerde toplamaya dur bakayım buralar dolu.
Ateş sesi geliyor.
Burada med kiti var. İtemleri toplayalım harbiden.
Map'i map'i çözelim, eşyaları bir yerde toplayalım işte. Yakın bir yer olsun.
Kurt sesi geliyor.
Ananın
Max yapma.
Ay, yaratık bizim sesimiz duyuyor yani de tek bir tane yaratık mı var?
Oo burada bayağı şey oldu lan.
Evet ama onun küçük canavarları da var.
Peki açın lan kapıyı. Aç lan kapıyı. Peki yaratığı öldürebilecek miyiz acaba ışıkla? Beyler ben her şeyi burada topladım. Burada bir sürü saman var. Oğlum beni bırakıp gittiler, sesim gelmiyor. Neredesiniz lan? Lan bırakmayın beni.
Arkada ne var?
Alo.
Ne oldu lan?
Alo.
Anahtar var lan burada.
Korktun mu? Anahtar evin kapısını açıyordur büyük ihtimalle.
Adonix kafes anahtarını aldı.
Bir şey diyeceğim.
Kafes anahtarı al. Aa yazı var burada Enes.
Gelin buraya şey samanları, benzinleri falan bırakalım. Büyük ihtimalle burada ihtiyacımız var.
Enes yazı var Enes.
Aynen. Samanı buraya mı koyacağız?
Enes gel gel.
Koyulmuyor.
Yazıyı göster. Bak yazı var burada bir tane.
Gözlerinin umduğu tek şey bu. Keçileri kurban etme zamanı geldi ve bu bunu ben yapmalıyım.
Ne yapıyorsun lan?
Başka birini dahil Azazel.
He, tamam ben burayı yakıyorum.
Keçileri kurban edecek.
Allah.
Attınız mı?
Yo yo başlatmadım herhalde.
Lan ateşi nasıl yaktın?
Umarım. Ee, benzin ne?
Yakarım lan kendimi.
Galiba başlatmadım yani umarım. Başladıysa da bir şey olmaz. Bak büyük ihtimalle ne yapacağız biliyor musunuz? Keçileri bu samanlarla...
Bir ses geldi ya.
Dur oğlum. Keçileri bu <laughs> samanlarla ee, bir şey yapacağız büyük ihtimalle. Sonra buraları doldurmamız gerekecek sanırım.
Aynen beyitleyeceğiz sonra onları kafalarını getireceğiz.
Bu bölgeyi dolduracağız. Okey, anladım.
O
Fare tarzı galiba ya.
Anladım, tamam.
yüzden buraya benzin...
Fare. Aa bu kafes mi lan?
Aa, kafesi aç, kafesi aç. Bu keçileri
Baturay gel.
Lan açma açma, başlıyor bu, başlıyor
götüreceğiz. Bu bu
Kafes, kafes anahtarı
açınca.
keçi şeylerini götüreceğiz.
bende.
Şeytan keçiler, şeytan keçileri götüreceğiz. Tamam.
Dur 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 erken daha dur erken daha dur medkitleri falan topla.
Burada bir sürü saman var. Burada medkit var. Taktik, oyunu taktiksel oynuyoruz. Okey. Samanlar burada. Arkada medkit var mı? Ay. <laughs> Birileri geldi, korktum.
Dertten kederden.
Ben Baturaylardan korkuyorum oğlum. Ne yapacağız? Buraya benzin bırakmıştım. Alayım onu. Oğlum ben geride kaldım ya. Sesimi de duymuyorlar. Yardım istedim.
Ne diyorsun lan?
Heh, duyuyorlarmış.
Başlamak için çok az medimiz yok mu ya?
Bir şey olmaz ya.
Ya keçileri mi yakacağız? O şeytan keçileri mi öldüreceğiz?
Evet.
Yazık lan keçilere. Keçi kurban ediyoruz. Aç bakalım.
Açıyorum.
Aç. Aha. Gel bili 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 gel. Gel buraya. Gel kaçma lan.
Ha bunlar
Aa, eve gidiyorlar. Eve girdiler.
interaction yaşam.
Gelmem, gelmem başladık.
Eve eve kaçıyorlar. Ben saman aldım bir tane elime.
Oo.
Burada yemek
Duruyor.
Ne bilardo
Anahtarı buldum.
yemişler.
masası var.
Afiyet olsun. Burada içmişler. Burada yemek var.
Kanka Ado.
Biz keşişiz galiba.
Gel sarışın gel.
Ses var, ses var.
Bıçaklar.
Önümüzde ses var.
Bozmaz. Hiçbir şey olmaz.
Kapattı.
Ağlıyor, ağlıyor kanka.
Daha hiçbir şey yapmadık.
Çekmece
Oğlum hiçbir şey olmaz.
Nasılsınız?
Daha hiçbir şey
açılıyor muydu lan bu
Ben
yapmadık.
oyunda?
Adamı rahatsız edecek.
arkadan sizi bloklasam hepiniz orada kalsanız bir anda.
Olur
Bloklamayı
Ben kapılar
kanka.
kapatmışsın ya.
Ya.
kapılar kilitli ya. Bir tane daha.
Beyler ben buradan tek başıma gidemem, önden biri gitsin.
Aa burada.
Aa! Kadın var.
Ne oluyor oğlum? Sakin, sakinliği kapat. Sakinliği kapat. Boşuna.
Ağlıyor kanka.
Gözlerimi kapattım Allah aşkına.
Oğlum gitme, kadına gitme. Işığı yak, ışığı yak.
Oğlum manyak mısınız?
Oh.
Daha hiçbir şey yapmadık. Bize bir şey yapmaz. Biz, bizi...
Allah çarpsın gözlerimi kapattım gidince şöyle.
Ha bizim bir şey yapmamız mı gerekiyor bize şey yapmak için?
Evet daha canını yakmadık onun. Keçileri biz yaktıkça o bize
<laughs>
Gitti gitti, gelin.
sinirlenecek, belamızı s**ecek. Şu an hiçbir sıkıntımız yok onunla.
Aa bunları kanka bu oyunda çekmece açma var mıydı ya?
Ben samanı bıraktım buraya bir tane.
Yok. Anahtar var.
Merhaba. Her yerde anahtar buluyor.
Aç kapıyı. Bu kadının resmi, ağlayan kadının resmini buldum.
Yok buranın değil. Gel burada benzin var.
Benim var
Ben burada tek başıma
Kanka
benzinim.
gidersem.
bence
Başını alacakmış gibi hissediyorum ama.
dışı...
Devam edelim. Bak etrafta çok fazla şey var.
Ben şurada bir kapı açtım geldiğimiz yerde.
Arkadaşlar ben salonu buldum. Kırmızı bir oda var burada. Gel gel Mami.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Bismillah. Bu kadar mı bildiğin? Bildiğin diğer duaları oku.
Aa, bu kadar kanka, bitti. Keçi.
Onları bulacağız da boşu boşuna gitmeyin buraya bence.
Keçi, Messi, gel oğlum Messi.
Aa, bomba buldum.
Geri dönelim. Batur, Batur'a dışarı çıktı.
Bomba buldum.
Ne bom ne bombası lan?
Pil. Pil. Pilmiş.
Ha.
Basayım mı bunu?
Beyler gelin dışarı çıkalım. Bu lootları, lootları dışarı bırakmamız lazım.
Onu şey, e, sağ klik açıyorsun ya, mor ışık.
Ha.
Mor ışığı doldurmaya yarıyor.
Ben burada iki benzin bıraktım.
Bitiyor yavaş yavaş.
Gelin bunların hepsini dışarı taşımamız lazım.
Ben keşifteyim bro.
Ve burası devam ediyor.
Ben, ben
Mami bence sonra gelelim ya. Çok loot
Ha
sağdan girdim.
birikti.
tamam, aynı yerden çıktık. <laughs>
Aa!
Oğlum bak çok zor.
Lan!
Yanından geç oğlum, bir şey olmuyor lan.
Geç lan.
Geç kanka.
Seni öldürüyor mu? Harbi bir şey yapmıyor. Bu nasıl uysal bir adam.
Ana gel. Helal olsun. Helal olsun.
Baturay keçileri yaktı. Aa, canavar arkamda. Arkamda kadının yanından geçti.
Enes gelme buraya. Burası çıkmaz yol.
Küçük canavar var. Küçük canavar var arkada.
Ee, sıkıştık
Kapıyı
Ne oldu?
burada, geliyor.
kapatsana kanka. Kapıyı kapat.
Yok yakmadım.
Kapıyı kapat üstüne. Heh, salak geçemez.
Kanka anahtar anahtar.
E, nereye gideceğiz?
Anam anam anam.
Saman nerede? Saman olan var mı?
Anam anam.
Saman lazım.
Anam anam.
Bu ne yapıyoruz bunu?
Aha.
Anahtar buldum.
Gel nerede?
Oğlum.
Keçi nerede? Gel ananı.
Kadın yürüyor lan. Beyler neredesiniz?
Anam anam.
Aşağı gel.
Ha.
Anam anam.
Dur dur.
Nerede keçi?
Dur dur dur.
Lan saman yiyor.
Keçi aldım. Aldım. Yakaladım. Yakaladım.
Nerede keçi nerede?
Lan ensesinden tuttu keçiyi.
Aa, enseden tutuyor kafadan.
Elimde keçi var.
Tamam götürelim onu biz.
Tamam bak keçilerin önüne.
Hayvana zarar veriyor mu bu? Bak.
Yo yo hiç sıkıntı yok. Bak keçi gördüğünüzde önüne saman atacaksınız.
Tamam.
Sonra ensesinden tutuyorsunuz. Şimdi gide, gidip bunu yakmayalım. Hepimiz dört tane bulalım. Dört tane keçimiz olsun öyle yakalım.
O zaman bir
Aha oğlum
Oğlum ben bütün
tane saman aldım
burası.
evi gezdim, hiçbir keçi görmedim kardeşim.
elime.
Gezip bulacağız kanka.
Keçi, Messi.
Odaları açtıkça buluyoruz.
Anahtarlar, anahtarlarla her kapıyı zorlayın. Dışarıda da olabilir keçiler. Elinize saman alın ama.
Kanka bu bence yanlış.
Bende pil var. Keçi bili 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 bili. Gel bili bili. Aa, kadın geliyor. Bu kadın beni geriyor ya. Bu kadının amacı ne?
Gel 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 gel.
Bu kadın deli mi yoksa canavar mı? Allah'ım çok gergin dakikalar. Neredesin? Ananı s- Bu zebaniler ölmüyor mu lan? Aha, arada kaldı. Oğlum bu ölüyor mu? Yan lan köpek. Yan!
Ne yapıyorsun lan?
Zebani. Zebani öldürdüm.
Can
Helal olsun.
Gerçek zebaniler böyle gözüküyor oğlum. F M F değil yani. Zebani görüp bir de dalga geçin hadi götünüz yiyorsa. Bu çocuk odasında bir keçi olması lazım bence.
öyle sallanıyor bu.
Keçi. Keçi.
Gel dışarı çıkalım gel.
Ne yapıyorsun lan? <laughs>
Gelin dışarı çıkalım gel.
<laughs> Sallanıyorum kanka.
Gelin. Burada evin içinde keçi yok bence.
Gidelim dışarı, nereden gidiliyordu?
Beyler ben bunu bu keçiyi yakıyorum ben bir tane daha bulamazsanız.
Hayır hayır. Samanlığa girmiştir belki.
Oğlum biz eskiden dört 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 yapıp bitirmiyor muyduk ya bunu dört dört iki?
Evet işte keçi bulmamız lazım.
Aha. Zebani Efe.
Zebani.
Çekil lan. Aha burada karı burada gel kanka seninki burada.
Hiçbir şey olmaz, gel gel.
Oğlum olayı ne bunun? Niye o zaman biz bundan korkuyoruz?
İyi, çok da çirkin karı.
Bak bundan korkmuyoruz. Elimdeki var ya elimdeki.
He.
Bunu ateşe verince o zaman korkuyoruz. Daha ateşe vermedim.
O zaman sinirleniyor o kanka.
Dur beni bekle. Ateşe mi atacaksın keçiyi?
Ama ateşe atmayacağım mı?
Bilmem.
Keçiyi ateşe mi atacaksın canlı canlı?
Hadi pişir.
Ha burayla alakalı.
Kuzu pirzola diyebilir miyiz?
Evet ateşe atıyorum. Attım.
Aa kadın.
Aa,
Keçiyi ayin yaptı keçiyi arkada.
mis gibi koktu. Mangal.
Aa kadın geliyor. Delirdi. Ateşi yakayım ben.
Ee,
Evet.
şu samanı alayım. Şimdi kadından korkmamız gerekiyor Enes.
Ben pilimi burada bırakmıştım. Medkit lazım mı peki? Yanımda medkit taşıyayım ona göre.
Medkit alalım yanımıza.
Şu an saman lazım ya.
Bir met, bence bir medkit iki zaman yap, üç zaman yapalım.
Şu benle arkaya gelsenize benle. Gelin gelin benle arkaya gelin.
Ortak banyonun anahtarı var bende.
Üç, üç, üç zaman bir medkit mi yapsak?
Ortak banyonun anahtarı var.
Tamam o içeride ortada.
Ona gidelim. Şu ortak banyo nerede arkadaşlar? Buradan. Ananı s**eyim, kadın geliyor. Aa! Aa! Arkadaşlar Allah'ını seven yardım etsin. Allah'ını seven yardım etsin. Koşun.
Aa sağ klik sağ klik tut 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 tut. Tamam stun atın.
Tut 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 diyen Baturay'ın haller.
Ha kaç şimdi.
<laughs> Hani bir şey yapmıyordu lan.
Oğlum manyak mısınız lan?
Tek kaldım, kovaladı beni, kimse yok ya.
Şimdi yapıyor işte dedim ya kanka.
Biraz sinirlendi galiba.
Allah'ını seven yardım etsin diye bağırıyor.
Oğlum ortak banyo nerede?
Beyler bu map niye bu kadar dar ve karmaşık ya?
Ha, tüm kapıları dene rastgele kanka.
Zebani var burada.
Aha.
Yan lan.
Onu söyleyemiyoruz.
Keçi bulamıyoruz ya.
Acaba şunu mu bulmamız lazım?
Oğlum nereye?
Şunu mu açmamız lazım ya? Şurada bir tane anahtar var.
Olabilir. T V room neresi biliyor musunuz? T V room'u hiç.
Bütün evi gezdik ya.
Abi bende de bende de kahvaltı odası artı kiler var.
Bizim bunlar oğlum kiler burası değil mi işte?
Hayır onun da şey tavan arası kafesi.
Ben ölüyordum az kalsın.
Aa,
Kadın beni bir kovaladı. Aa buldum.
Neredeyim lan, başım döndü.
ne buldun?
Buldum, kapı var burada.
Dur.
Neredesin?
Selamun aleyküm.
<laughs>
Ben aşağı gidemem, kadın orada.
Lan.
Yok yok gel gel hiçbir şey olmaz.
Korkma korkma.
Ananı, keçi buldum. Keçiden keçi kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor.
Aa keçi mi?
Kedi.
Deli olan burada, burada. Deli olan kaçıyor.
Kahvaltı odası anahtarı lazım.
Allah canavar burada lan.
Keçi gidiyor, keçi gidiyor lan, keçi gidiyor. Keçi gidiyor, keçi gidiyor.
Lan gel buraya gel o çocuğu.
Yakala.
Ah.
Ben ben gidip yakarım onu.
Hoppa.
Ver bana. Keçiyi bana ver.
Şey. Hayır oğlum şimdi toplayacağız.
Bence orta katta takılmamız lazım bizim.
Ee, açılmayan odaları açmamız lazım.
Hmm, aa. Burayı aç. Kiler burası. Kiler burası.
Aa.
Ado'nun anahtar lazım.
Evet. Ado'nun anahtarı lazım.
Ado nerede?
Merhaba.
Adonix!
Ado.
Duyuyor musun?
Aa. Aa.
Sesimize gel, aşağı gel aşağı.
Sese gel, aşağı gel.
Aa burada. Burada.
<laughs> Nasıl koşuyor?
Ananı.
Anahtar lazım.
Çık.
Anahtar getir, aşağı git, aşağı git.
Televizyon odası buradaymış bu arada.
Gel.
Hani?
Televizyon odasını unutma.
Burayı aç, burayı aç.
Televizyon odasını unutma.
Tamam.
Burayı aç.
Oraya dönmemiz lazım. Ado gel.
Burada, burada, burada.
Aa keçi.
Anam anam.
Ha, saman lazım. Saman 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 olan.
Saman at.
Hah, yakala ensesini.
Yakaladım.
Lan oğlum medkit'e dönüştü benim eşeğim.
Aslanım benim, çok iyi. Yok yok, dönüşmedim hiç.
Ben attım, ben aldım onu. <laughs>
Mami gel götür bakayım bizi T V odasına.
Gel abisi.
Şu an iki tane keçimiz var. Çok iyi. Şu samanı al Ado.
Ama ama şey
Ado samanı al. Ha.
Abi medkit al.
canavar yakın oraya.
Bir şey
Yo yo, hiçbir şey olmaz.
Burası.
olmaz. Stunlarız onu, aç.
Bu kapı.
Aç T V odasını aç.
Bakayım burası mı?
Aha. Hemen yan odada canavar var.
Oğlum aa keçi var. Video izliyorlar.
Bozmaz.
Anahtar buldum.
Nice one.
Keçi nerede lan?
Oğlum.
Al al.
Tavan arası kafesini buldum.
Bir şey diyeceğim. üç tane yakabiliriz. dört olmasına gerek yok. Gelin üç çok iyi.
Ne burası, gaming room mu bu?
Aldım.
Tavan arası kafesi var bende.
Yolda bulursak ben saman var bende. Ay.
Bence keçileri yakalım, sonra tavan arasındaki kafesi açalım.
Tamam gel. Gel evet evet. üç. Ama çıldıracak ha. Toplam dört olacak. Çıldıracak, haberiniz olsun.
Kaç tane var? Bir tane, iki ta bir tane yaktık.
on tane toplam.
Yakıyorum. Yakamadım.
Ben yaktım bile.
Beyler, ça beyler çabuk yakın geliyor.
Ben yaktım. Çıldıracak şimdi.
Nasıl yakıyoruz lan?
Çıldıracak.
Yaktım keçim, minik keçim.
Çıldıracak. Dur dur. Önce ateşi de tekrar doldurayım.
Beyler medkit alın o zaman yanınıza.
Hepiniz almayın. Oğlum bir medkitimiz kaldı.
Yak.
Biz bu oyunu nasıl kazanacağız?
Var oğlum, burada medkit var.
Hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey olmayacak.
Burada iki medkit var.
Çabuk yak. Kimde var yak yaksana. Oğlum keçini yak.
Canavar buraya geliyor mu?
Bekle bir daha ateş dolduruyorum.
Enes yak Enes.
Yaktım ben onu.
Yalan söylüyorsunuz.
Benim keçim yoktu.
Ya Ado'nun elinde, Ado'nun elinde.
Biriniz keçiyi yakmadınız.
Adamın elinde elinde.
Heh.
Kadın geliyor.
Allah!
Vurun ateşi, vurun ateşi.
Sağ klik, sağ klik. Yalnız bırakmayın, yalnız bırakmayın.
Lan ben kimden vuruyorum?
Heh, tamam kaç şimdi kaç.
Kimden bastım gitti.
Kaç kaç.
Kaçın, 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 kaçın. Aa! Niye bağırıyor? Niye bağırıyor?
Gel med aldım ben.
Biri arkada kaldı bizden. Mami yok.
Gel gel boş ver.
Tavan arası kafesi var bende, anahtarı var.
Oğlum her...
Tavan ar-
Oha, tavan arası anahtarım var. Gel en üst kata çıkalım çabuk.
Evet, geri.
Oğlum Mami'yi alalım lan.
Mami'ye hiçbir şey olmaz. Aslandır Mami.
Alalım, bende med var.
Ben üst kata çıkıyorum.
Kaçamazsın.
Orada, o ne? Mami ölmüş amına koyayım.
Kurtulamazsın.
Gel gel kaldıracağım ben.
Mami! Aa burada canavar. Mami sürün, Mami sürün.
Altımızda medkit var.
Allah.
Kaldırın Mami'yi.
Dur.
Var var, medkitimiz var.
Dur
Gelin üst kata
Bak o canavar
la dur.
gidelim.
unuttu bizi, biz buradan gidelim.
Ve ayağımı vurdum, korktum.
Oh. Dur.
<laughs> Tavan arasına gelin, tavan arasına gelin. Minik zebani. Sen pembe saçlı mı olacaksın büyüyünce?
<laughs> Aç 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 aç.
Beyler. Beyler. Dört keçi daha salındı.
Tutun bir tanesini. Tut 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 tut.
Kovalayın, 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 kovalayın. Salma, salma.
Kaçamazlar. Çok kaçamazlar. Kovalayın, girdikleri yeri bulmamız lazım.
Kovalayın.
Lan yok oldular.
Teleport oldular a**ına koyayım ya.
Burada teleport oldular.
Beyler ben bulamadım. Yaptınız mı?
Evet. Aa burada bir keçi var.
Lazım orada gidip yeri açmadılar mı?
Keçi var burada.
Saman yok bende.
Burada bir keçi var.
Bende de yok.
Saman yok ki.
Kaçıyor.
Ben saman alıp geliyorum.
Enes sende saman var.
Enes'te var.
Kovalayın onu.
Bende saman
Enes sende saman
Enes G'ye bas.
var.
var.
Enes G'ye bas. Enes G'ye bas.
Al oğlum.
Ben aldım keçiyi. Saman lazım.
Tam dışarı çıkalım, saman bulalım.
Kimsenin samanı yok mu? İyi, çok taktiksel bir şekilde yapıyoruz.
Birazdan öleceğiz büyük ihtimalle. Ananı sikeyim. Ne yangın çıktı? Ay çıldırdı amına koyayım.
Yangın sesi geldi.
Çıldırdı çıldırdı kaç. Kaç kaç arkana bakma kaç. Kaç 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 kaç.
Beyler keçi var burada yakında.
Kaç kaç keçiyi kim kaç.
Yok yok, biri yok arkada ya.
Saman bulamıyorum lan.
Keçi mi var burada?
Evet saman arıyorum.
Nerede keçi?
Saman burada vardı.
Bende saman var, keçi nerede?
Yok.
Son bir şeyin olduğu ananın olduğu yerde.
Geliyor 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 geliyor. Beyler mor ışık mor ışık.
Kaç kaç kaç, topuk topuk.
Bravo Allah'ın özlemleri, bravo, iyi iş çıktınız.
Beyler engemde ben, ben varım.
Helal beyler, çok iyi iş çıktınız.
Oğlum aa, keçiyi ne yaptınız ya?
Ananı s**erim bu ne lan?
Kanka az önceki geldiğimiz yerde bir keçi vardı.
Keçi kaçmış kanka.
Beyler ben bunu yakıyorum.
Ee, geliyor.
Oğlum geliyor kanka, geliyor kanka kanka.
Geliyor beyler geliyor.
Kanka dur.
Beyler
Ben yakacağım ben yakacağım.
Dur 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 dur. Tut tut. Lan tut tut abi.
tut ateşi tut. Şu ateşi yaksanıza ya.
Ee? He, kolaysa sen yak.
Oğlum ben köşede kaldım. Mami tutuyorum, ışık tutuyorum Mami. Mami yardım et. Mami yardım et. Aa, köşede sıkıştım. Aa, yardım etseniz amına koyayım. <laughs> Aa! Kapıyı kapattım.
Beyler.
Suratına kapı kapattım.
Alo.
Ha.
Adonix arkana bakmadan nereye gidiyorsun ya? Bir dur amına koyayım, bir dur ya.
Oğlum fena geliyor, fena geliyor.
Kanka dur dur.
Ne dur?
Dur ya. Aa, keçi buldum. Keçi buldum.
Tamam alacağım ben. Aha.
Burada kaçıyor. Yanıma gel, sesime gel.
Alıyorum dur, keçi alma.
Aşağı kata gidiyor. Benim elimde bir keçi var, o yüzden alamıyorum. Burada keçi. Bak bak burada.
Ne benim, benim de var, benim de var, bende de var.
Baturay. Ne yapacağız? Sıçtık mı?
Yani Baturay'ı beklememiz lazım.
Bence bu odayı kapatayım, bu odada kalsın.
Mami'nin yanındayım.
Ben keçiyi odaya koymaya çalışıyorum. Aha.
Hayır, elinden bırakırsan kayboluyor.
Yo yo, diğer koşan keçiyi odaya kilitledim bir tane. Tamam, bu bir keçi bu odada. Gel gidelim. Biz bunları yakalım bence. Ananı s**eyim.
Hayır.
Tamam. Dur sakin sakin kanka sakin.
Aaaa!
Mami'yi kurtarmam. Ananı sikerim. Oğuz dur dur.
<laughs> Sakin sakin diye çıldırıyor.
Yardım edin lan.
Keçi var keçi var.
Nasıl çıkacağım buradan? Buradan nasıl çıkılıyor ha? Beyler biri dışarı gelebilir mi? Allah sıçtık ya. Ben tek başıma bu ateşi yakıp keçiyi nasıl atacağım buraya? Saman var mı? Var. Yakabiliyor muyum? Aa koydum. Aa ateşi yakmadan keçiyi de koyabiliyormuşuz. Gitmez herhalde. Bir taktik öğrendim. Keçiyi ke keçi ke keçiyi koyabiliyormuşsun yakmadan.
Saman getir çabuk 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 keçi var gel. Nasıl ya?
Ben koydum oraya, duruyor şeyin içinde.
<laughs> Güzel.
Ben
Enes.
Nerede keçi?
şey ke
Senin oğlum seninki nerede?
Keçi burada, keçi burada.
kazana koydum, kazanda duruyor.
Tamam o bir
Aldım aldım gel gel gel
Gelin gelin
dakika bir dakika
gel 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 gel.
gelin koşun koşun koşun.
bekle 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 dinle dinle gitme gitme gitme. Enes bir tane kazana koymuş, bir tane daha bulalım.
Hayır gel gel.
Beş tane yakalım aynı anda.
Hayır imkansız imkansız gel gel.
Ben biliyorum diğer keçi nerede.
Lan. Lan öleceğiz zaten.
Oğlum diğer keçi ikinci katta.
Yakarken bile öleceğiz oğlum. Yakarken bile öleceğiz.
Hayır ben biliyorum son bir keçi nerede.
Nasıl?
Tamam beraber gider alırız onu en son.
Yakarken bile öleceğiz ya. Gelin.
Neyse sıçacağız ya.
Ka- kazanda değil mi keçim beyler?
Evet evet kazandı.
Enes keçin yoksa yok Enes.
Ha kaçıyor, keçi gidiyor. Keçi gidiyor.
Oğlum keçiyi niye bıraktın? Geliyor geliyor geliyor.
Keçiyi niye bıraktın?
Beyler yakalayın.
Tamam ben yakıyorum.
Keçiyi unuttum. Yakmak için. Keçi nerede?
Nasıl yakılıyor lan?
Aldım ben, aldım.
Gitti.
Tamam Enes almış.
Geliyor, bir şey geliyor. Deliriyor.
Evet gelecek şimdi, saldıracak zaten. Ben hemen ateş yakıyorum.
Bir ateş daha yakın beyler, hızlı seri.
Yaktım, hemen yak.
Bir ateş daha yakın.
Ben bir ateş daha yakacağım hemen, elimde var. Biraz şey yapmayın.
Oğlum ha, adı sen yakamıyorum şu an. Ha.
Tamam ben yakıyorum.
Koydum ben.
Oğlum neyle koyuluyor?
Eyle.
Bekle bekle sakin, senin sıran gelmedi daha.
O koyuyor ya, o yüzden yanmıyor.
Dur.
Bu canavar gelmiyor galiba. Bu medkitler canımızı mı doldu?
Gelecek gelecek şimdi belamızı sikecek, bekle.
Ay medkitlere res atıyoruz.
Beyler bir keçinin yerini biliyorum. Son keçiyi bilmiyorum.
Koydum.
Attım mı? Tamam bunu da yakıyoruz.
Ananı sikeyim.
Kanka ölmek sıkıntı değil. Medkit yok ya.
Bir şey diyeceğim. Benzinimiz de bitmiş.
Medkit vardır.
Buraya buraya bakın. Boş kaldığınızda buraya benzin getirin.
Kadın yok, kadın yok, sıkıntı yok.
Kadın birazdan belamızı sikecek kanka, belamızı.
Sıçacak ağzımıza şimdi sen kadın yok diyorsun.
Beyler üst katta bir tane keçi var. Ben al alacağım onu. Siz beni koruyun. Ben tek kalmayayım ya. Tek bırakmayın a**ına koyayım ya.
Kanka
Ananı.
Şey mi oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor ya? Tek kaldım, imdat, yardım edin. Yardım edin.
medkit var, medkit var.
Ah.
Bekle alabiliyor musun?
Ben üst kattan keçiyi alıp geliyorum. Keçi buradaydı.
Aga jumpscare planlıyordu amına koyayım.
Neredesin oğlum? Ah, planladığım gibi. Son keçiyi buldum.
Son kişi değil bu kanka. Bundan sonra bir tane daha lazım.
Bir tane daha lazım, bir tane daha.
Ama git bunu kazana koy.
Burada yoktur. Burada ne arasın? Ah!
Yok bir şey yok.
Keçi sandım ya. Zebani keçi sandım ya.
Tamam.
Nereden çıkıyoruz?
Al.
Burada dışarıda değildir değil mi ya? Dışarıda olmasın lütfen ya. Lütfen dışarıda olma ya. Son bir keçi. Geç oğlum. Sakın ayrılma buradan. Aa! Aa! Dur bebeğim dur. Arkamda! Arkamda kaç!
Ananı
Mami var! Mami var!
Evet, Enes'i yakaladı.
Kanka burada bak bak.
Nereye götürüyor beni?
Lan medkit'in yanına bıraktı bizi. Tam kafamızda kanka. Şu an tam kafamızda beyler.
Beyler, diğer keçinin sesi geliyor.
Gelmeyin. Beyler tam yanımızda size geliyor şu an. Tam önü, önünüze geliyor.
Kahvaltı odası anahtarı lazım bize. Kahvaltı odası anahtarı. Kimde var kahvaltı odası anahtarı?
Bende bende bende.
Tamam, bu kapıyı açacaksın. Son keçi burada. Son keçi burada. Kaldırsana.
Öldürün lan.
Kanka beni kaldırmasaydın. Content var.
Kanka beni de kaldırın. Şu kapıyı açsana. Ha, hani orayı aç.
Tam Baturay'a gitmemiz gerekiyor.
Aa, son keçi, son keçi, son keçi.
Baturay'ı kaldırmamız lazım. Var mı saman?
Son keçi gel bunu al, gel bunu al.
Son keçi. Şu samanı at.
Saman var mı? Samanım yok benim.
Son keçi.
Keçiyi koval keçiyi kaybetmeyin, saman bulup geliyorum.
Ben ben ki saman al.
Siktir et, Baturay'ı almaya gidelim.
Ya da Enes sen saman bul, ben keçideyim.
Tamam. İki zebani yakıyorum.
Eee... Saman. Neredesin?
Enes saman burunlu keçiyi bırak.
Ay ödüm patladı a**ına koyayım. Ne konuşuyorsun lan? Medkit'le mi kaldırıyoruz?
Evet evet evet.
Enes geliyor. Enes geliyor. Buldum buldum.
Tamam tamam dur sakin kalktım ben. Çok iyiyiz.
Benim niye canım gidiyor?
Gel gel bir şey ısırıyor.
Ananı s-
Evet. Tamam güzel de Enes düştü.
Tamam, iki keçi vardı. Yakın onları, yakın.
Enes'i kaldır.
Kaldıramam, medkitim yok. Yakacak bir şey yok.
Bende de medkit yok.
Gelin beyler, yakın. Yakın, bitirin.
Lan yok benzin yok dur.
<laughs> Ha, bir keçi kaldı. Benzin lazım. Bir benzin bulursak kazanıyoruz arkadaşlar. Işık niye bu kadar küçük bir lambamız var bizim ya? Adonix de ölmüş. Sıçtık. Sıçtık, benzin bulmamız lazım. Mami nerede? Ananı s**erim. Şeytan olmuş. Bir keçi kalmıştı ya.
Bu çocuğa bak.
Beni yukarı götürüyor.
Kalk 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 kalk. Kalk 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 kalk. Çabuk benzin bulun, çabuk benzin bulun. Benzin bulan arkasına bak adam koşsun amına koyayım.
Buldum, bende benzin var, yukarıdayım. Alo. Aa, tamamlamışlar. İyi iyi iyi.
Elinize sağlık beyler.
Oo, nice.
Bravo, bravo. Tek attık bu arada.
Allah'ım çok çok gerildim.
Bazı fedakarlıklar yapıldı ama kazandık.
Arkada bırakıldık. Ha, gösteriyor.
Aha. Oyunun hikayesinden devam ediyoruz.
Final. Tekte kazandık. Oyun hikayesi.
Yanışını görüyor musunuz şu an?
Hı hı.
Yes. Şeytana dönüştü.
Böyle yanarsın işte orospu.
Finalde bir şeytan oldu ama gene. Bekliyor olacağım. Ve o da benimle bekliyor olacak. Oyun bitmemiş. Geri dönecek. Çok korkutucu lan. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla devour videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenin. İkinci, üçüncü bölümü, bütün bölümleri çekebiliriz. Beğenmeniz yeterli. Kendinize iyi bakın. Yayınları kaçırmayın. Bay bay.